Asıl mesele davranışlarımız. Sen anla, kitap okuyun dersin. Öğretmen var mı aramızda? Aa çok güzel, bayağı öğretmenimiz var. Öğretmenler hep akıl verir. Der ki ders programı yap, ders programını çalış der. Çünkü ona da öğretmenler öyle dedi. Kendi hiç program yapmadı. Kendi hiç programa çalışmadı ama kendi öğretmenler öyle dediği için kendisi de program yap der öğrencilere. Çünkü ona öyle söylediler ama öyle yaşamadılar. Mesele program yapmak değil, mesele öyle davranmak. Öyle değil mi? Şimdi bana sorsan ben Kur'an-ı Kerim'i çok iyi anlatırım, namazı da çok iyi anlatırım. Mesele yapıyor musun? Davranış gösteriyor musun? Öyle değil mi? Çok güzel konuşanlarımız vardır aramızda. Çok güzel hitabet olanlar vardır. Yalnız davranış boyutu, sen onu yapabiliyor musun? O kartal yavrusu bir defa kartal gibi davransaydı kartal olduğunu fark edecekti. Yalnız neden yapamadı arkadaşlar? Çünkü kendisini bir tavuk yetiştirdi. İşte bizim bilinçaltı dediğimiz şey bu. yedi yaşından önce ne veriliyorsa biz o hayatı bir daha bir daha yaşıyoruz ve sonra diyoruz ki ya bu tarzlar hep beni buluyor işte. Ve eğer o yedi yaşından önce verilen o bilinçaltı tarafını değiştiremezsen, direkt net söylüyorum. Şu ana kadar yaşadığın hayatta memnun değilsen, şu ana kadar davranmadığın şekilde davranmalısın. Şu ana kadar yaşadığın hayattan memnun değilsen, şu ana kadar düşünmediğin şekilde düşünmelisin. Şu ana kadar hissetmediğin şekilde hissetmelisin. Şu ana kadar olmadığın insan olmak zorundasın. Aynı hayatı yaşamak istemiyorsan, aynı insan olmamak zorundasın. Eğer şu ana kadar düşündüğün, doğru bildiğin şeyleri doğru bilmeye ve o şekilde davranmaya devam edersen, aynı hayatı yaşamaya devam edeceksin.